Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. on bir Nisan iki bin yirmi bir koronavirüs tablosu açıklandı değerli izleyicilerimiz. iki yüz otuz yedi can kaybı. Maalesef on bir Nisan iki bin yirmi birde koronavirüs tablosunda iki yüz otuz yedi canımızı kaybettik değerli izleyicilerimiz. elli bin altı yüz yetmiş sekiz yeni vaka. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca on bir Nisan iki bin yirmi bir günlük koronavirüs tablosunu açıkladı değerli izleyicilerimiz. Türkiye'de son yirmi dört saatte iki yüz doksan dört bin iki yüz yetmiş dört Covid on dokuz tespit edildi. elli bin altı yüz yetmiş sekiz kişinin testi pozitif çıktı. iki yüz otuz yedi kişi hayatını maalesef kaybetti. Allah rahmet eylesin diyoruz hayatını kaybeden vatandaşlarımıza. Ağır hasta iki bin sekiz yüz yirmi dört oldu. otuz bin yüz doksan dört kişinin Covid on dokuz tedavisinin karantinasının sona ermesiyle değerli izleyicilerimiz, değerli izleyicilerimiz, iyileşen sayısı üç milyon üç yüz otuz bir bin dört yüz on bire yükseldi değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.